Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunların hepsi fake. Yani gerçek değil. Ha ama size uygulama yükleyip ve görevler yaptıktan sonra Google Play ve iTunes kodu veren bir görev uygulamasından bahsedeceğim. Sitenin adı gorevde.com. Siteye giriyorsunuz ve iki ödülden birini seçiyorsunuz. Daha sonra mail adresinizi yazıyorsunuz ve görev linkimi oluştura basıyorsunuz. Yeşil butona, yani görevlere başlaya tıkladığınız zaman size uygulamaların olduğu sayfaya yönlendiriyor. Burada oyunlar var mesela. Travel Town U yükleyip seviye 9 olmalısınız. Ve daha sonra aynı sayfaya gelip Family Island'ı yükleyip 11 seviye olmalısınız gibi. Ben iPhone kullanıyorum, Android'de farklı uygulamlar çıkıyor olabilir. Uygulama görevlerini yaptıktan sonra sistem sizi kod sayfasına yönlendirecek. Buradaki kodu kopyalayın ve daha sonra App Store'a geçin, oradan sağ üstte logonuza tıklayın ve hediye kartı veya kod kullana basın. Buradan kodu elle girin diyerek yapıştırın ve 25 liralık bakiye eklendi. İşte bu kadar basit.